Dostumuz, kendisinin yaşam anıları.
Ha. Evet, evet tanışmıştık.
Hakikaten azmin zaferi.
Anlattı biraz, sizin orada tanışmıştık.
Evet yani ablacığım iyi bir senarist bulursam senaryoya çekilebilecek kalitede.
Gelemedim. Çok ani bir şeyim çıktı. Film olur. Gerçekten olabilir.
Kalitede.
Evet.
Ve tamamıyla düzeltmenliği Yasemin Çiftçi hanımefendi.
Bizim Yasin.
Biliyorsunuz kendisini Engelli Kent Konseyi'nde yayın koordinatörümüz.
Biliyorum canım. Hı. Tamam.
HK Yayınlarının yayın koordinatörü Yasemin Çiftçi Hanım'dır.
Hı, tamam.
Şimdi bizde her faaliyetin koordinatörü var.
Tamam.
Onlar oranın amiridir, o işleri yaparlar.
Evet.
Ben ara koordinatörüm.
Tamam.
Şimdi bu kitabı da bastık. Şöyle.
Evet, evet.
Yetimlikten, annesi babasından bir şey görmekten çok.
Nerelerden gelmiş? Çok enteresan bir adam. Programa alacağım kendisini.
Sanayi ihracatçısı olacak kadar bu işe.
Evet. Evet.
Gurbete çıkıyor, Almanya'ya çıkıyor.
Evet.
Şimdi bir kitabı daha var, o da hazırlanıyor şu anda. O da çıkacak.
Ha, çok güzel. Tamam.
Bunu da buyurun lütfen.
Evet. Alalım. Onu da alalım.